Buğra Gökçe neden tutuklu?
Bu ülke için çalışan, üreten bir insan olduğu için tutuklu. Şimdi önümüze gelen iddianamede rüşvet suçu yok. Aslında memur maaşıyla elde ettiği çalışmasına karşılık olan geliriyle geçinen bir insan kendisi.
Bir günü nasıl geçiyor Buğra Bey'in orada Silivri'de?
İnsanı beton bir kafese hapsediyorlar orada. İnsanlar içeride ya da dışarıda bir sürü zulme maruz kaldılar.
Hapishanede evlenmek nasıl bir duyguydu?
Karışık, <laughs> çok karışık bir duygu. Bizim evetimiz bir direniş şekliydi.
Kendisi iddianameyi nasıl değerlendiriyor?
Derviş gibi bir adamdır. Tekamülünü <laughs> geliştirdi, tamamladı diyeyim orada. Ama tabii bu yaşanılan zulmün günahını, vebalini kim ödeyecek, nasıl ödeyecek bilmiyorum.
12 Punto'dan herkese merhabalar. Bugünkü konuğumuz 19 Mart soruşturmasında tutuklanan İstanbul Planlama Ajansı Başkanı Buğra Gökçe'nin sevgili eşi Filiz Gökçe. Hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi yeni bir kitap yayınlandı. Buğra Bey'in yazdığı Silivri Günlükleri 22 metrekare. Bu kitapta gazetecilerin yazılarının yer aldığı bir bölüm var. Buğra Gökçe neden tutuklu? Bu soruyu size yönelterek başlayayım. Buğra Gökçe neden tutuklu?
Buğra Gökçe liyakatlı, çalışkan, üretken, doğru verileri halkla paylaşan, halkı doğru aydınlatan, onların ekonomik sorunlarına, kentsel sorunlarına, problemlerine ışık tutan, bunları çözmeye çalışan, depreme dayanıklı binalarda sağlıklı oturmalarını sağlamaya çalışan, insanların mutlu, huzurlu uyanmalarına inanan, bu ülke için çalışan, üreten bir insan olduğu için tutuklu. Biraz uzun oldu cevabım ama aslında özünde bundan tutuklu. Yandaş bir gazeteci birazcık bunu özetledi. Siz dedi TÜİK verilerine alternatif veriler üretirseniz, bunları paylaşırsanız bu şekilde paketlenirsiniz. Bu benim kalbimi tabii söylerken bile çok acıtıyor. Çünkü aslında üreten ve bu ülke için, bu kent için çalışan bir insanın el üstünde tutulması gerekirken onu hapsediyorsunuz bir zindana.
Peki Buğra Bey de kitabında suçun bilgi paylaşmakmış diyor.
Evet.
Suçlamayla alakalı mesela iddianame çıktı. Nasıl suçlamalar var kendisine yönelik ve kendisi nasıl bir değerlendirmede bulunuyor buna dair?
İddianamede mantıklı olmayan bir iddianameyi mantıkla açıklamaya çalışacağım ben size. İlk tutuklama sürecinde, yani 19 Mart sürecinde Buğra rüşvet ve suç örgütü üyeliğinden tutuklandı.
Buğra kendi evinde ikamet ederken benim evim basıldı. Bunu öğrendik ve Buğra kendi ayağıyla el ele tutuşarak Vatan Emniyet'e gidip teslim oldu. Ve Buğra kaçma şüphesiyle tutuklandı.
O zaman şöyle bir tezvirat da dolaştı hatta yandaş medyada. Kaçtı, bulunamıyor.
Evet, yakalandı diye, yakalandı.
Evet.
Oysa ki Vatan Emniyet'in önünde kendilerine ait fotoğraflar da var. Kendisi gidip teslim oldu. Ama kaçma şüphesiyle yakalandı. Şimdi önümüze gelen iddianamede rüşvet suçu yok. Bakın 8,5 aydır biz neyle suçlanıyoruz, biz kendimizi savunmak istiyoruz diye uğraşıyorduk. Rüşvet tamamen ortadan kalkmış. Çünkü buna ait bir gizli tanık, buna ait bir itirafçı, delil, para, hiçbir şey yaratılamamış, bulunamamış. Dolayısıyla şu anki iddianamede başka şeylerle suçlanıyoruz. Birkaç tanesini söyleyeyim. Bir kere ihalelerde genel sekreter yardımcısı olarak imzası ve sorumluluğu olduğu söyleniyor. Fakat ben bir vatandaş olarak prosedürü biliyorum. Bir ihale yapmanız için bir şartname komisyonu olur. Bunun sorumluluğu o şartnamedir. Bir tahmini bedel komisyonu olur. Sorumluluk ona aittir. Genel sekreter yardımcısı bu ihalenin yapılabilmesi için bir aracıdır. Prosedürel bir imza atar çünkü ekipler denetlenmiştir ve onlara güvenir. Ve encümene sevk eder, encümen ihale kararını verir. Dolayısıyla attığı prosedürel imza yüzünden suçlanıyor. Oysa ki sorumlular ya tutuksuz yargılanıyor ya suçlanmıyor. Yani burada bir eşitsizlik ilkesi var. Üstelik bu ihalelerin iki tanesinde Buğra İzmir'de genel sekreter hala. Yani İstanbul'a gelmesinden önceki 2 sene önceki ihaleler. İki tanesinde de İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı için 2023 Kasım ayında istifa ettiği ve işsiz olduğu, çalışmadığı döneme ait ihaleler. Birincisi bu var. İkincisi zaten araştırmışlar. İddianamede bu insanın mal varlığında herhangi bir artış yoktur. Ya bu insan zenginleşmemiştir zaten var. Üçüncüsü bilirkişi bu ihaleleri araştırmış ve Buğra ile ilgili herhangi bir suçlama yöneltmemiş. Dolayısıyla
12 Punto'ya da bir demeç vermişti Buğra Bey. Mal varlığımızda bir artış yok, memur maaşımızla geçiniyoruz şeklinde.
evet, aynen öyle. Aslında memur maaşıyla elde ettiği çalışmasına karşılık olan geliriyle geçinen bir insan kendisi. Dolayısıyla hani burada bir sürü mantık hatası var. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum. Bunu hukukçulara ve avukatlarımıza bırakıyorum savunmasını. Ama iddianamenin geneli bu tarz şeylerle dolu.
Peki hukukçular, avukatlar ne söylüyor? Sizin de bahsettiğiniz gibi kendiniz gittiniz, teslim oldunuz soruşturma kapsamında.
Evet. Evet.
Tutuksuz yargılanabilir aslında.
Hukukçular, avukatlarımız bir gün bile tutuklu olmaması gerektiğini söylüyorlar. Zaten bu şekilde içeri alınmasının hiçbir hukuki dayanağı olmadığını, söylüyorlar. Yani bizler yargılamaya karşı değiliz. Herkes yargılansın ama bizler adil ve eşit yargılama istiyoruz. Masumiyet karinemize saygı duyulmasını istiyoruz ve tutuksuz yargılama istiyoruz. Yani çünkü yargılamalar tutuklu olduğunda bir cezaya dönüşüyor. Hem içeride yatan için hem bütün aileler için. Dolayısıyla suçlu olduğuna karar verip otomatik olarak cezalandırma sistemini başlatmış oluyorsunuz. Bu adil değil, bu hukuki de değil. Siyasi olduğu yorum yapılıyor.
Peki bir günü nasıl geçiyor Buğra Bey'in orada Silivri'de? Bir haftası nasıl geçiyor? Kantin alışverişiyle alakalı tartışmalar var. Zaten şartlar çok ağır.
Evet.
Siz görüşmeye gidiyorsunuz, rahat rahat görüşebiliyor musunuz?
Şimdi baştan başlayayım. Aslında insanı beton bir kafese hapsediyorlar orada. Böyle başlıyor günleri, hayatları bu şekilde geçiyor. Sabah 8'de uyandırılıyorlar ve sayım oluyor. Ondan sonra sabah rutininde kalkıp giyiniyor. 14-15 metrekarelik bir odada yaşıyor, hücrede yaşıyor. Minicik 5 adıma 5 adım bir avlusu var. 22 metrekare buradan geliyor aslında. Normalde belki bir şehir plancısı olarak hesaplama yapılmış. Yaklaşık 24-25 metrekare gökyüzü olması lazım ama dedi çıkmalar var yanda. Onunla birlikte 22 metrekareye düşüyor Filiz dedi. 10 metre duvarların üzerinde tel örgüler var. Gökyüzünü bile aslında rahat göremediğiniz 22 metrekareden görmeye çalıştığınız bir gökyüzüyle hem özgürlüğü hem sevdiklerini hem hayatı hissetmeye çabalıyorlar. Daha sonra duşunu alıp kahvaltısını ediyor. Günlük rutinler arasında okumak, yazmak, üretmek, projeler geliştirmek, ülkenin geleceğine dair çalışmalar yapmak var. Ama bunun yanında çamaşır yıkamak, temizliğini yapmak, tuvalet temizlemek, paspas yapmak gibi şeyler de var. Her şeylerini kendileri yapıyorlar. Eğer avukat ya da vekil görüşü olmaz ise bütün gün yalnızlar, hiçbir insan görmüyorlar, ses duymuyorlar, izole bir şekilde günlerini, gecelerini geçirmek zorundalar. Demir bir kapıdan, minicik bir pencereden yemekleri veriliyor. Haftada bir market alışverişini dilekçeyle yapabiliyorlar ama öyle market dediğiniz her şeyin olduğu bir yer değil. Çok az şeye ulaşımları var. Bizim görüşlerimiz çok acı maalesef. Ayda 3 kere kapalı görüş, 1 kere açık görüş var. Kapalı görüşte bir camın arkasından sadece telefonla konuşuyorsunuz ve bunlar bir saatle sınırlı. O bir saatte kimler geldiyse hepimiz Birkaç dakika sırayla sesini duyabiliyoruz aslında. Ayda bir kere de bir saat açık görüşümüz var. En azından bir elini tutabiliyoruz. Hep beraber anlık da olsa bir hasret gidermeye çalışıyoruz. Ve hak etmediğimiz bir zulüm yaşıyoruz. Yani hak etmediğimiz bir çalınan bir hayat yaşıyoruz bu dönemde.
Aileler olarak da aile dayanışma ağını kurdunuz, bir aradasınız, sık sık buluşuyorsunuz.
Evet.
Aslında kendileri Buğra Beyler ve 19 Mart'ta tutuklanan isimler içeride bir mücadele verirken siz de dışarıda bir mücadele veriyorsunuz. Bu yol sizin için nasıl ilerliyor kişisel olarak?
Şimdi dayanışma gerçekten yaşatıyor. Yani el ele olmak, karanfili birbirimize elden ele uzatmak çok kıymetli bu süreçte. Yani ya hep beraber ya hiçbirimiz çünkü yani bizler bunun çok farkındayız. Sıranın herkese geldiğinin, geleceğinin çok farkındayız. İlk günler sudan çıkmış balık gibisiniz. Neye uğradığınızı şaşırıyorsunuz. Çünkü karakolun önünden bile geçmemişsiniz. Hiç işiniz düşmemiş, üreten, çalışan, kendi halinde yaşayan insanlarsınız. Bir anda hapishanelerle ve bambaşka bir dünyayla ve bir zulümle ve bir karanlıkla tanışıyorsunuz. O günler geçtiğinde Dilek Hanım bu karanfili bize uzattı. Kendi gücüyle, dirayetiyle, varlığıyla beraber dayanışmamız gerektiğini düşündü ve bu platformu, bu ağı kurdu. Çok iyi geldi bize. Yalnız olmadığımızı, tek başımıza olmadığımızı gördük. Aileler olarak, kadınlar olarak birbirimize güç verdik. Kadın dayanışması da gerçekten çok önemli. Çok can, kız kardeşlik çok önemli bu süreçte. Bizler de güçlendik, ayağa kalktık, birbirimize el verdik, omuz verdik. İçerideki sevdiklerimize de ses olduk. Bir de şunu anlatmaya çalıştık insanlara. Bizler sayılardan ibaret değiliz. Bizlerin bir hayatları ve bir hikayeleri var ve insanların bilmediği zulümler yaşıyoruz. İnsanların geçinemediği için okulu bırakıp çalışmaya zorunda kalan çocukları var. Çocuklarına ilaç alamadığı için akrabaların, eşin, dostun desteğiyle yaşamaya çalışan memur aileleri var. İnsanlar aç açık kaldılar. İnsanlar içeride ya da dışarıda bir sürü zulme maruz kaldılar. Biz bu hikayelerimizi, insan olduğumuzu topluma ve insanlara anlatmak istedik. Bu anlamda da çok önemli bir platform. Çünkü bu iş siyasi değil, bizler için değil, ödediğimiz bedel de siyasi değil. Bizler insanız. Bu hikayelerin duyulması gerekiyor.
Hikaye dediniz, çok da özel bir hikaye imza attınız Buğra Bey'le birlikte. Hapishanede evlendiniz 28 Mayıs'ta.
Evet, evet.
Hapishanede evlenmek nasıl bir duyguydu?
Karışık, <laughs> çok karışık bir duygu. Bizim zaten böyle bir hayalimiz, planımız vardı işin doğrusu. İlk zamanlar birbirimizi hiç göremedik. Yani siz Resmi olarak evli değilseniz resmi olarak aslında hiç kimseye dönüşüyorsunuz bir anda. Bu bizim için çok ağır bir bedeldi. Bu sürenin sonunda arkadaş izni dediğimiz 3 kişilik bir kontenjan var. O izni alabildiğimizde Buğra bir gün bile beklemek istemediğini söyledi. Çünkü bizler sevgiyle, aşkla, umutla direnmeye, dayanmaya karar veren insanlarız. Yani bizim elimizden, kalbimizden gelen bu. Başka bir şey değil. Biz böyle insanlarız zaten. Dolayısıyla hayalimizden ve hayatımızdan vazgeçmek istemedi. Bunu gerçekleştirmek istedi. Bizim evetimiz bir direniş şekliydi. Bu karanlık günlerde tarihe bir not düşmekti. Sevgimizle, umudumuzla hem kendimize, hem kalbimize, hem bu topluma bir umut olmak istedik, ışık olmak istedik. En çok da kendimize, beraberliğimize. Bir insanla hayat arkadaşı olmak, yoldaş olmak, gönüldaş olmak geleneksel tanımların çok ötesinde bir şey. Aynı çatının altında yaşamak ya da aynı masaya oturmak değil, bizim için birbirimizin kaderine omuz vermek oldu evlilik. Dolayısıyla gelecek güzel günlerin hayaline tutunmak oldu. Biz bu süreçte aynı çatı altında yaşayan değil, aynı hayale tutunanların aile olduğunu öğrendik. O benim kalbimde en özgür yerde.
22 metre gökyüzü Silivri günlüklerinde Buğra Bey ilk mektuplarında 19 Mart'tan bu yana hayatımın belki de en ağır şokunu ve en büyük krizini yaşıyorum diyor giriş bölümünde. İddianame tamamlandı, yayınlandı. Kendisi iddianameyi nasıl değerlendiriyor? O şoktan buraya gelene kadar fikri nedir bu soruşturma ile ilgili?
Bu soruşturmanın haksız, hukuksuz ve siyasi olduğunun o da herkes gibi farkında. Kitabını okuduğunuzda göreceksiniz. İlk günler yaşadığı şok, insan olarak bir buğra var. Duygularıyla, iniş çıkışlarıyla, acılarıyla, gözyaşlarıyla, ıstırabıyla. Daha sonra da yavaş yavaş toparlanan ve okuyan, daha derin yazılar yazan bir Buğra var. O hep kendine şunu söylüyor, yani ben asla harama el uzatmadım. Buradaki sevdiklerime de kefilim, ekip arkadaşlarıma da. Dolayısıyla bizlerin alnı ak, başı dik ve biz buradan kurtulacağız ve bu ülkeyi iyi günlere götürmek için elimizden geleni yapacağız. Bu inançla içeride var oluyor. Bu inançla çok dik duruyor. Başımı eğmeyeceğim onlara karşı diyor. Artık daha soğukkanlı. İlk günlerden sonra hemen zaten soğukkanlılığı kazandı. Çok güçlü de bir insandır. Çok sağduyuludur, çok sakindir. Derviş gibi bir adamdır. Tekamülünü geliştirdi, tamamladı diyeyim orada. İddianameyi aldığında da hemen okudu zaten birkaç gün içinde. Bütün savunmalarını yaptı, her şeyini çıkardı ve geldiğimiz noktada evet ne kadar boş, aslında hiçbir şey yok, bunca ay bekledik ama yine bir şey yok ve biz buradan aklanarak, beraat ederek çıkacağız diye düşünüyoruz. Ama tabii bu yaşanılan zulmün günahını, vebalini kim ödeyecek, nasıl ödeyecek bilmiyorum. Çok büyük bir bedel çünkü hayatlarımızın ve özgürlüğümüzün elimizden alınması, çalınması çok büyük bir bedel. Benim dileğim bütün bu kötülüklerin karşılıksız kalmaması, yani yapılan kötülüğün insanların yanına kâr kalmaması. Çünkü hem bizim hem toplumun bu umuda ihtiyacı olduğunu düşünüyorum.
Tabii umut aynı zamanda güzelliklerle, iyiliklerle de dolu bir şey. Gelecekte nasıl bir Türkiye, nasıl bir toplum veya siyaset arenası içerisinde, bürokrasinin içerisinde neler yapmayı hayal ediyor Buğra Bey? Ne konuşuyorsunuz?
Buğra son güne kadar, hayatının son nefesine kadar çalışacak ve üretecek bir adam. Çünkü toplumda az kalan idealist insanlardan biri. Vatan aşığı, yani ülkesine aşık ve hayatını hep zaten hizmet etmek için geçirmiş. Bu şekilde mutlu oluyor. Yani çalışarak, üreterek, fark yaratarak, bir şeyler yaparak mutlu olan bir insan, bir akademisyen de aynı zamanda. Onun elinden onu alırsanız mutluluğunu almış oluyorsunuz. Son nefesine kadar ülkesi için çalışacağına ben eminim. Dilerim ki bu ülke hak ettiği mutluluğu, hak ettiği huzuru ve refahı kazanır tekrardan. Çünkü gerçekten güzel bir ülkemiz var. Biz bu ülkeyi çok seviyoruz ve burada yaşamak istiyoruz. Başka bir yerde yaşamak istemiyoruz ama burada insanca yaşamak istiyoruz. Eşit yaşamak istiyoruz, adil yaşamak istiyoruz. Kadınlarla, çocuklarla, korkmadan, hayvanlarımızla mutlu bir şekilde yaşamak istiyoruz. Hepimizin ülküsü, amacı bu. Bunun da olacağına inanıyorum. Umut ya olana kadardır ya ölene kadardır. Umudumuzu korumaya devam ediyoruz.
Çok teşekkürler Filiz Hanım, 12 Punto'ya katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Dileriz bir an önce aynı çatı altında da bir araya gelirsiniz Buğra Bey'le ve kendisini de 12 Punto'da ağırlama fırsatımız olur. Çok teşekkürler, hoşça kalın.
Desteğiniz, varlığınız için biz teşekkür ediyoruz. İyi ki varsınız, iyi ki bizlere desteksiniz. Biz çok teşekkür ediyoruz.